İpek'te, Koza'da, Kozal'da yani hepsinde bir düzeltme süreci vardı.
Üçü de var bu arada Üzeyir. Arka arkaya yorumlamanı seviye isteyeyim.
Üçünü de söyleyeyim o zaman. Son günlerde bir dip oluşumu çabası var. Her üç hissede de bu dikkat çekiyor ama yukarıda atmakta zorlandı. Hani onun için mevcutta pozisyon olan mesela İpek'te 42,5 stop yapmalı ama yeni almak isteyen bence 46 üzere bir kapanış görmeli İpek tarafında.
Hı hı.
Onu söyleyebilirim. Kozal tarafında benzer durum orada da var. Yani bir dip çabası var. Burada hani stop yapmak için 27 liranın altını beklemek lazım. Yeni pozisyon alımı içinse bence 29'un üstü bir kapanışı görmek lazım.
Hı hı.
Kozal tarafında.
Evet.
Koza A, eski küçük yeni büyük diyelim. Burada da hani stop seviyesi bence şu 50 günlük ortalama olur. 60 lira civarı stop olur. Hatta 61 lira civarı. 61 stop, bunun yeni alım içinse burada bence en azından şöyle bir şu ortalamadan 65-66'nın üzerine atması lazım. Orada da yeniden alım düşünülebilir.
CVK. CVK Maden.
Hı, ben bakıyorum. Yani halka arzı Nisan'da, bu Nisan yaklaşık 110-115 lirayla ilk işlem gününü geçirmiş.
Hı hı.
Şu anda 450 lira. Yani bence dikkatli olmakta fayda var. Hani son dönemde de hani şöyle grafiğe bakınca hacim belki bunu desteklemiyor ama hafif etkisi var, benzer şey de var. Sanki böyle bir omuz baş omuz oluşturmaya başlıyor gibi bir görüntü var.
Hı hı.
Ben açıkçası riskli görüyorum şu anda. Kısa vadeli ortalamaların hepsi aynı yerlerde 440 civarı. Hani buraların altı biraz iş bozulur. Zaten 400'ün altına inerse de hikaye bozulur.